Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Haşr hakkında hadisler bölümü okuyoruz. 5057. hadis. Süheyl İbn Sa'd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyorlar ki kıyamet günü insanlar beyaz, bembeyaz, has unun çöreği gibi bir yerde toplanacaklar. Orada hiç kimsenin bir işareti, evi, bağı vesaire olmayacak. 5058. hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam sizler Allah'a yalın ayak, bedenleriniz çıplak ve kabuklu yani sünnet edilmemiş olarak haşr olacaksınız buyurdular. 5059. hadis. Bir rivayette İbn Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselam vaaz etmek üzere aramızda doğruldu ve dedi ki ey insanlar, sizler kıyamet günü Allah'ın yanında yalın ayak, çıplak ve kabuklu olarak toplanacaksınız. Yani sünnetsiz olarak toplanacaksınız. Sonra şu ayet okudu. İlk yaratışa nasıl başladıysak üzerimizde hak bir vaat olarak yine onu iade edeceğiz. Enbiya Suresi 104. ayet. Haberiniz olsun, kıyamet günü mahlukattan ilk giydirilecek İbrahim Aleyhisselam'dır. Haberiniz olsun, o gün ümmetimden bazı kimseler getirilir ve sol tarafa alınırlar. Bunun üzerine ben ey Rabbim bunlar ashabımdır derim. Bana sen bilmiyorsun bunlar senden sonra neler yaptılar denilir. Ben salih kul İsa'nın dediği gibi diyeceğim. Ben işlerinde bulunduğum müddetçe üzerlerinde bir kontrolcüydüm. Fakat vaktaki sen beni işlerinden aldın, üstlerinde nigahban yalnız sen oldun. Zaten sen her zaman her şey hakkıyla şahitsin. Eğer kendine azap edersen şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Eğer onları affedersen mutlak galip ve yani hüküm ve hikmet sahibi olan hakikaten sensin sen. Maide Suresi 117 ve 118. ayetler. Resulullah Aleyhisselam devamlı dedi ki bunun üzerine bana onlar sen aralarından ayrıldığın günden beri dinden yüz çevirmeye hiç ara vermediler denilecek. Bu rivayette şu ziyade var. Ben rahmetten uzak olsunlar, rahmetten uzak olsunlar derim. 5060. hadis. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki kıyamet günü insanlar 3 sınıf olarak haşrolunurlar. Yayalar sınıfı, binekliler sınıfı, yüzüstü sürünenler sınıfı. Aleyhisselatü Vesselam'a soruldu. Ey Allah'ın Resulü, bunlar yüzleri üzerine nasıl yürürler? Şu cevap verdiler. Onları ayakları üzerinde yürüten Zat-ı Zülcelal yüzleri üzerine yürütmeye de kadirdir. Ancak bilirsiniz bu yüzleri üstünde yürüyenler önlerine çıkan her engele, her dikene karşı kendilerini yüzleriyle korumaya çalışırlar. 5061. hadis.
Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki insanlar kıyamet günü üç hal üzere haşrolunurlar. İstekliler, korkanlar, iki kişi bir deve üzerinde olanlar, üç kişi bir deve üzerinde olanlar, dört kişi bir deve üzerinde olanlar, 10 kişi bir deve üzerinde olanlar. Geri kalanları ateşe tapanlar, cehennem onların kaylule yaptığı yerde onlarla kaylule yapar. Gecelikleri yerde onlarla birlikte geceler, onların sabahladıkları yerde onlarla sabahlar, onların akşamladıkları yerde onlarla beraber akşamlar. 5062. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki insanlar kıyamet günü öylesine ter akıtırlar ki bu terler yerin içinde 70 ziralık derinliğe kadar iner ve bu ter yer üstünde de birikerek insanları konuşamaz hale getirmek üzere ağızlarına gem vurur ve kulaklarına kadar ulaşır. Velhamdülillah.